İsrail Türkiye'ye saldırır mı? Sayın Cumhurbaşkanı zaten böyle bir tehlikeyi görmese böyle bir şey ifade eder mi? Elbette ki saldırabilir.
Nagel adı verilen İsrail Savunma Komitesi'nin son raporu, İsrail ile Türkiye arasında savaş çıkabileceğini iddia etti. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ise Türkiye'yi hedef yapan rapora destek verdi. Bu kapsamda uzun menzilli saldırı kapasitesinin artırılması amacıyla ilave F-15 savaş uçakları, yakıt ikmal uçakları, insansız hava araçları ve uydular satın alınması önerildi.
Hem 800 kilometre ve üzeri menzilli füze stokumuzu güçlendirmeyi hem de 2000 kilometre ve üzeri menzilli füze geliştirme programımızı hızlandırmayı kararlaştırdık.
Daha önceden de anlattığımız gibi Suriye operasyonumuz bitti gözüyle kimse bakmasın. Hem savaş riski hem de bundan sonraki olacaklar daha yeni başlıyor. Nitekim Suriye devrimi başlamadan önce katıldığı bir televizyon programında Sayın Yaşar Güler Paşa'mız ne demişti? İşte videomuzun başında kısaca hatırlattık. 2 ay öncesinden bunları söyleyip elbette İsrail'le de savaşa girilebilir. Onlar gelip saldırabilir. Biz tüm hazırlıklarımızı buna göre yapıyoruz demişti.
Efendim kimse bize saldırmaz, rahat edelim, herkes tatil. Böyle bir şey <laughs> herhalde olamaz yani. Dolayısıyla olabilir diye biz her şeyi en ince teferruatına kadar değerlendiririz.
Bunun üzerine İsrail'de yeni yayınlanan karara göre açık açık Türkiye ile savaş pozisyonuna geçip uzun menzilli füzeler, hava savunma sistemleri, İHA'lar temin edilmeye başlanmış durumda. Haberi tam olarak bir dinleyelim ki daha net konuşabilelim.
İsrail'in yeni hedefi Türkiye mi? Nagel adı verilen İsrail Savunma Komitesi'nin son raporu bu senaryoyu gündeme getirdi. Komite İsrail ile Türkiye arasında savaş çıkabileceğini iddia etti. Raporda Türkiye'nin Osmanlı İmparatorluğu dönemindeki nüfuzunu yeniden tesis etmek istediği öne sürülürken, bunun İsrail'le çatışmaya yol açabileceği uyarısı yapıldı. Suriyeli gruplarla Türkiye arasında kurulan sıkı işbirliğinin de İsrail'in güvenliğine güçlü bir tehdit oluşturabileceği savunuldu. Hatta Suriye'den gelen tehdit, İran'dan gelen tehditten bile daha tehlikeli olabilir denildi. Türkiye'ye yönelik ithamlar içeren İsrail Savunma Komitesi raporunda Netanyahu hükümetine savunma bütçesini artırması için çağrı yapıldı. Bu kapsamda uzun menzilli saldırı kapasitesinin artırılması amacıyla ilave F-15 savaş uçakları, yakıt ikmal uçakları, insansız hava araçları ve uydular satın alınması önerildi. Ayrıca hava savunma sistemlerinin güçlendirilmesi talep edildi.
İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ise Türkiye'yi hedef yapan rapora destek verdi. Netanyahu, Orta Doğu'da köklü değişiklikler yaşıyoruz. Bu rapor İsrail'in geleceğini güvence altına almak için bir yol haritası sunuyor dedi.
Şu olaya bakar mısınız? Bizim BOP projemiz, yani Büyük Osmanlı projemiz, malum devlet için bir tehditmiş. E o zaman biz de soralım. 40-50 sene önce sen burada yeni kurulmadın mı? Daha öncesinde o topraklar kimindi? Ya da sen arz-ı mevut derken, bütün Orta Doğu'yu kasıp kavururken, masumları hayattan kopartırken savaş tehdidi olmuyor. Biz Osmanlı dediğimizde tehdit oluyor. Sizlere 7 Ekim'den bu yana anlatıyoruz. Asıl hedefleri Anadolu'dur. Amik Ovası'dır. Onlar bundan hiçbir zaman vazgeçmediler, vazgeçmeyeceklerdi. Ancak o malum devletle savaştığınızda vazgeçtirtebilirsiniz. Trump koltuğa oturduktan sonra nelerin olacağını az çok tahmin edebiliyoruz. Dün kendi platformundan, yani Truth Social hesabından yaptığı paylaşım her şeyi tabak gibi ortaya çıkarttı. O paylaşımı buradan yayınlayamıyoruz. Çünkü aşırı derecede hakaret içeriyor. Bunu Trump kendisi yapmadı. O malum devletin başındaki adama ağza alınmayacak şekilde küfür eden Amerikalı ekonomi profesörünün yaptığı bir konuşmayı Donald Trump alıp hiçbir yazı yazmadan, yorum yapmadan profilinde videosunu paylaşıyor.
Hakikaten Netanyahu konusu, İsrail konusu, Orta Doğu politikası konusunda, Amerika'nın işlem müessesesi nizam dediği küreselci mantık konusunda son derece sağduyulu açıklamaları var. <laughs> Biz ne duymak istiyorsak, yani dünyada vicdanı olan herkes ne duymak istiyorsa onu söyleyen birisi. Ve Trump bunu paylaşıyor. Bakın hiçbir yorum yapmıyor. Efendim Jeffrey'e katılıyorum, yok katılmıyorum. Olur mu öyle şey Netanyahu'ya sen nasıl öyle küfredersin falan yok. Sadece bunu paylaşıyor. Yani bu Netanyahu'ya ağız dolusu küfrediyor. Trump da bunu paylaşıyor.
Adam orada birçok şey söylüyor. İşte Amerika'yı bunlar batırdılar. Bizi savaşlara soktular. Ülkemizin her yerini ele geçirdiler.
War came from Netanyahu, actually. And the guy's nothing if not obsessive. And he's still trying to get us to fight Iran this day because he's gotten us into endless wars. And because of the power in the U.S. politics, he's gotten his way.
Ve Netanyahu bugün bizi daha da başka savaşlara sokmaya çalışıyor deyip tam o noktada ağır bir hakaret ediyor. Profesörün yaptığı bu konuşmayı Trump olduğu gibi kendi hesabında yayınlıyor. Herhalde bunun ne anlam taşıdığı bellidir. Trump sadece kendi ülkesinin içindeki yapılanmayı temizlemekle kalmayacak, o malum devlete de artık desteğini kesecek. Bu arada bazı arkadaşlarımız neden malum devlet cümlesini kullanıyorsun, ismini söylesene diyenler oluyor. Bunu geçmiş videolarımızda söylemiştik, yine hatırlatalım. Bu platformlarda bu isimleri kullanamıyoruz. Siz anladınız bizim ne demek istediğimizi. Bunun için malum devlet diyoruz. İşte olay bu kadar açık ve net bir hale dönüştü. 5 Kasım'dan önce bas bas bağırdık. Gazze için sokaklara dökülen şu Amerikalılara bir bakın dedik. Televizyonlar bunları gizliyor. Kesinlikle vermiyor. Oysa akın akın yüz binlerce hatta milyonla insan New York'ta, Washington'da sokaklara döküldü ve Gazze'nin hakkını savundu. Aslında Amerika'nın içindeki kavga o gün başladı.
Trump da bu rüzgarı arkasına alıp ben milletim ne istiyorsa onu yapacağım. Aslında daha fazlasını yapacağım. Ülkemizi kuşatan bu yapıyı yarıp temizleyeceğim dedi.
And it's the globalist.
Bizi tamamen Çin ve bize düşmanlık besleyen diğer yabancı ülkelere bağımlı hale getiren küreselci bir sınıf var. Bu küreselciler Amerika'nın tüm gücünü, kaynaklarını ve servetini yurt dışında hayaletler ve canavarların peşinden harcamak isterken evimizde bir cehennem yaratıyorlar.
Bu bağlamda dün akşam Netanyahu'ya yönelik yaptığı bu paylaşım tüm soru işaretlerini de ortadan kaldırdı. Herkes acaba Netanyahu'ya mesafeli mi durur, yine destek mi olur gibi sorular sorarken bütün cevabı yaptığı tek bir paylaşımla vermiş oldu. Peki böyle bir durumda neler yaşanacak? Hemen söyleyelim. Onlar her ne pahasına olursa olsun az evvel de dediğimiz gibi Anadolu'dan ve Amik Ovası'ndan vazgeçmeyecekler. Savaş yine kopacak. Ancak çok büyük bir fark var. Trump'ın koltuğa oturmasıyla beraber izleyeceği yol bizim Orta Doğu'daki hakimiyetimizi de rahat bir şekilde belirleyecek. Şöyle ki karşımıza herhangi bir engel çıkmayacak ve o coğrafyayı biz şekillendireceğiz. Çünkü Trump'ın da yaptığı açıklamaların hepsine baktığınızda bizim Orta Doğu'da ne işimiz var cümlesini duyuyoruz. Hem de defalarca. Buraya artık para harcamayacağız. Biz kendimize bakacağız ve ülkeyi bunların yani o malum devlet mensuplarının yapısından kurtaracağız diyor. Aynı bizim 15 Temmuz'da yaşadığımız temizlik operasyonunun çok daha büyüğünü Amerika ayın 20'sinden sonra yaşamaya başlayacak. Hem de çok tehlikeli bir şekilde. İşte bu arada Amerika Orta Doğu'dan gücünü, enerjisini çektiği anda biz o malum devletle baş başa kalacağız. Asıl hesaplaşma da o gün olacak. Bütün hazırlıklar yapılıyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla 800 kilometre ve daha önemlisi 2000 kilometre menzilli balistik füzelerin üretimi hızlandırılmış vaziyette.
Hem 800 kilometre ve üzeri menzilli füze stokumuzu güçlendirmeyi hem de 2000 kilometre ve üzeri menzilli füze geliştirme programımızı hızlandırmayı kararlaştırdık.
Tabi hali hazırda Tayfun füzesi 2 seneden fazladır seri üretimde. 500 artı kilometre denilse de aslında 1000 kilometreye yakın bir menzilinin olduğunu ve bu menzille seri üretimde olduğunun duyumunu biz almıştık. Çünkü 1000 kilometre menzili test edeceğiniz bir alan yok. En uç nokta olan Karadeniz'den atış yapıldığında 500 kilometreyi maksimum menzil olarak test edebilirsiniz. Üstüne çıktığınızda başka ülkelerin toprağına düşmek zorunda kalır. Yani zaten 2 seneden fazladır uzun menzilli balistik füze üretimi Roketsan tarafından son hız devam ediyor. Emin olun ki o 2000 kilometrelik füzelere ihtiyaç bile kalmayacak. Obüs, uçak, SİHA, TİHA ve deniz kuvvetleriyle bu iş çok kısa bir sürede sonuçlanacak. Karşınızda hayatı boyunca savaşmamış, savaş nedir bilmeyen, sadece elinde silahı olmayanlara namluyu uzatan bir yapı var. Hele ki dünyanın en büyük savaşçı ordusuyla karşı karşıya geldiğinde bakalım o zaman bunları kim kurtaracak? Bugüne kadar biriken öfkemiz, hatta dünya insanlığının biriken öfkesi, buna Hristiyanı da dahil, Biliyorsunuz ki ne şekil sokakları doldurdular. Tepki gösterdiler. Biz buradan o Hristiyanlar için de iman etmeleri için Yüce Allah'a dua ediyoruz. Çünkü hepsi tam anlamıyla kendi devletlerine baş kaldırarak mazlumun yanında yer aldılar. Bu savaşları planlayanları devirip yerine kendi istedikleri adamları getirerek, yani Trump'ı, bu olayları söndürebilmek için ne gerekiyorsa onu yaptılar. Onun için Allah hepsine iman nasip etsin diyoruz. Özellikle İtalya Başbakanı Meloni'nin hiç korkmadan ne şekil Gazze'yi savunduğunu, Afrika'daki mazlumları savunduğunu canlı canlı izledik ve gördük. Sayın Cumhurbaşkanımızla olan yakın ilişkisini de hayranlıkla izledik. Bu arada hem Amerika'da hem İngiltere'de hem İtalya'da dünyanın dört bir tarafında Gazze olayından sonra ne şekil Müslümanlığa geçiş olduğunu, oluk oluk insanların halen bugün bile şehadet getirerek Müslüman olduklarını izliyoruz. Ve diyoruz ki ey yüce Allah'ım, sen nelere kadirsin. Onlar Gazze'yi bitirmeyi planlarken aslında tüm dünyayı uyandırarak kendilerini bitirdiler.
I'm seeing so many new Muslim reverts. Alhamdulillah, Allahu Akbar.